Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir kişiyle BEDWARSSSS oynayacağım. E, konu zaten video başlayınca görürsünüz. O zaman BEDWARSSSS videomuza geçelim. He. Evet arkadaşlar.
Ha.
E, yumurta M B T. Şimdi arkadaşlar ilk defa bununla, bu serseriyle, bu manyak e, ne, neyse oynayacağız.
Ayıp ediyorsun ama.
<laughs> Bakalım iyi mi oynuyor? Kanka iyi.
Niye kötü oyun?
Kanka şimdi yine aynı ta kanka şimdi bir tane taktik yapalım, tamam mı? Ben direkt aldım blokları, gidiyoruz hadi.
Tamam.
Orada kimse yokmuş kanka. Aa bize geliyorlar kanka, bize geliyorlar, bize geliyorlar ama.
Hop. Ya dur. Yün nerede ama?
Kanka attım attım adımı aşağı kanka, adımı aşağı attım.
Ha. Tamam. Aha dur kanka, ben T N T alayım sana.
Tamam al. Ben de şey alayım.
T N T aldım. Tamam. Adam geliyor.
Kanka iki tane altın elma aldım.
Ha. Adam kırdı, adam kırdı, adam kırdı, adam kırdı. Adam ölüyor, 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 ölüyor.
Lan gerisi kaldı. Oradan bir düşerse ne gülerim ha.
Kaçma lan.
Kanka al şu el, altın elmayı. Kanka altın elma at. Mal. Altın elma atmadım. Has tek başıma kaldım.
Kanka adamları koş koş. Adamların yatağı kırık. Heh. Öldür, ya, yaparsın.
Attım aşağı, dur.
Aha.
Kanka. Kanka gibi geliyorlar ha.
Kanka adam geliyor. Kanka, kanka. Kaç kaç. Allah lan.
Kanka kasılma yerine girmene gerek yok. Evet.
Çabuk.
Ve gidiyoruz kanka.
Ben on iki demir olunca alıyorum ya. on iki demir olunca alıyorum ben.
Kanka sen T N T alıp gel kanka.
Tamam. Aha dur. Geliyorum. T N T. Al bir tane blok.
Sarı yok.
Yün. Al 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 al. Heh şöyle. Tamam.
Kanka ben geminin üstünden gidiyorum bu arada ha. Kanka.
Tamam. Blok koyamıyorum ya. Şimdi adam geliyor mu adam? Adam gelmiyor adam.
Kanka bloğum bitti. Bloğum bitti.
Ben sana geleyim mi?
Yani gelmezsen ayıp edersin ki yataklarını kırdım.
Tamam.
Bir tane adamı öldürdüm kanka. Diğeri nerede?
Kanka bu arada mavi takım tamamen gitti şu anda. Sadece bir kişi var. O kişiyi de göremiyorum.
Ananız. Oo, aşağı düşüyordum ben. Bende iki tane elmas var şu an.
Gel.
Bunlarla ne yapayım?
Kanka sen benim yanıma gel kanka. Mavi maviden bir kişi kaldı da. Ondan. Onu alalım. Ya benim bloğum yok kanka.
Dur ben sana atayım. Benim de çok az ya. Dur şuradan demir alayım.
Kanka adım adımı attım kanka aşağı, tamam. Aa kanka easy win.
Aha kazandık. İlk defa kazanıyorum.
Ka- Neyse kanka bak. Ben direkt blokları aldım gidiyorum kanka. Sen T N T alıp öyle gel. Al kanka.
Ya altın çıkması çok uzun sürüyor ya. At.
Ben sana attım iki tane.
At at at. At.
Kanka adamlar geliyor.
Tamam şimdi blok al. Blok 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 blok.
Kanka bloğun içine girdim kanka, bug'a girdim.
T N.
Bak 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 bak. Kanka bak var. Kanka adam yatağı kırdı.
Ne bakın? Anne.
Kanka bak var.
Anne.
Kanka adamı aldım. Tamam. Kanka bir kalbim var kanka. Acil.
Anlamadım anlamadım.
Kanka acil altın elma lazım bana.
Kanka adam atlayamıyorum. He lan bu sen misin? Kanka sana vurmaya çalışıyorum yarım saattir.
Kanka.
Kanka adam geldi. Kanka adam geldi. Kanka kanka kanka. Kanka ölüyorum.
Kanka nasıl al?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kanka ölüyorum. Ölüyorum. Aha.
Tamam. Kanka al şu altın elmayı kanka. Attım. A, şuradan.
Ver.
Kanka şuradan.
Ver. Ver. Nerede?
Kanka adamlar hiç durmuyor. Kanka dur, bug'a girdin kanka.
Ya adam.
Sen bu bloğa yaklaşma kanka.
Ben ama ben ben.
Bloğa yaklaş. Oha.
Aha aşağı aşağı attım.
Tamam. Kanka dur, ateş yükü alayım. Ee, kılıç, ateş, bir de blok. Kanka dur.
Ananız kanka kanka kanka. Ananız kanka. Düştüm. Öldüm.
Tamam kanka dur. Kanka burada acayip kasıyor lan. Dur kanka. Şey T N T alıp hemen gideyim ben.
Dur sen neredesin? Maviler nerede lan? Dur. Kanka adam geldi.
Senin kafanı sikeyim.
Gel lan. Gel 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 gel.
Kanka.
Gel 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 gel.
Kanka T N T'ye gitme mal. Kanka sonucu çok kasıyor. Kanka yaparsın hadi yaparsın.
Lan.
Ya bir gece ya.
Ve kanka hadi.
Kanka altınları bana at. Altınları bana at. Altınları bana at.
Tamam. Kanka. Hani? Kanka al altınları. Hadi arkamdan gel. Al şunu da.
Altın gelmedi lan. Heh.
Üç tane verdim ya.
Hop şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle.
Şuradan adamlar geliyor sanki.
Kanka hadi bak böyle gidiyoruz kanka. T N T'nin var değil mi?
Var var. Ben T N T'yi elimde hazır tutayım mı? Ya kanka öyle boşuna yapma ya. Ya kanka adam kanka adam bir top atacak kanka. Boş yiyeceğim dayağı.
Kanka şu anda kanka ateş yükü alacak kadar malzeme yok. Onlarda ve bizde de.
Kanka dur ben atlar atlamaz alacağım.
Kanka kanka dur.
Kanka.
Demir kılıcı var.
Kanka, kanka sen atla. Kanka koydum.
Kanka koy. Kanka.
Kanka kanka öldüm. Neyse kanka yatağını patlattık.
Ben direkt gidiyorum kanka. Hiçbir şey almadan.
Koş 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 koş.
Dur kanka en taşıyla kanka üstü yün yaptılar tamam. Ya abi. Abi biz siktin gidin al.
İki tane T N T bir tane ateş kaldı. Aha aşağı düştük. Koş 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 koş.
Koş kanka.
Kanka sen önden. Ya da ben önden.
Koy T N T'yi kanka.
Kanka kanka gel kanka gel kanka gel kanka koş kanka koş. Kanka kır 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 kır.
<laughs> Kıramadım.
Lan kır. Kanka kır şunu ya.
Kanka kıramadım. Ananı satayım. Kanka. Adam çok iyi savundu. Dur dur ama ben yapacağımı biliyorum dur.
Ee, T N T nerede ama? T N T yok. Heh, şöyle.
Kanka T N T'yi hemen bana at kanka. Hemen hemen hemen. Ya da gel gel, gel kanka benimle.
Dur atayım.
Ya da at kanka. İstediğini yap ama hadi. Direkt gidiyorum. Kanka adamlar geliyor.
Şuradan gidiyorum.
Kanka hele bir kırsın kanka biz onu sikeceğiz.
Aha kanka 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 kanka.
Kanka o sende.
Kanka kanka kırdım. Kanka öldüm ya.
Eee Deniz.
Zaten kanka biz koşası adamlar yatağı deli kaplamış oluyor yani.
Ve kanka koş. Koş koş. Kanka sen önden kanka git kanka. Nerede yatak olduğunu söyle. Bir şey yapam.
Ben bir şey anlamadım. Diyorum kanka ben direkt.
Nerede yatak var? Şurada yok. Şurada kanka dur mavinin. Mavinin var. Gel kanka gidiyoruz. Niye ben aşağı blok attım ama?
Kanka şurada.
Kanka bu arada kanka blok kanka blok kanka blok yetmeyecek kanka git blok al.
Kanka biraz hızlı ya. Eskiden kanka, kanka sen paslanmış. Eskiden eskiden köprü. He.
Çabuk. Blokların hepsini de bana at kanka, çabuk hadi.
Alıyorum. Tamam. Dur T N T de alayım hazır gelmişken. Hop.
Hadi kanka blokların hepsini bana at.
Kanka.
Hepsini bana at. Çabuk çabuk çabuk.
Dur atamıyorum. Dur kanka lan.
Kanka bir tane daha.
Kanka dur. Şöyle. Bir de şunu al kanka.
Hadi. Ne ya?
Kanka bir de.
Hadi gel kanka.
Kanka üç kişiyiz zaten ya. T N T'yi hazır tutayım mı?
Bu arada kanka ateş yükü almış olabilirler ha.
Tutayım.
Çok zaman verdik onlara. Kanka.
Kanka.
Kanka saldır.
Ananız kanka. Kanka kanka kanka.
Düştü aşağı kanka dur.
Kanka dur kanka kanka.
Kanka hepsini aşağı attık kanka.
Envanteri bir alayım. Kanka geliyor mu geliyor mu kanka? Gelmiyor. Hop T N T.
Kanka yalnız mavilerde kanka yeşil de vardı kanka. Ben bir tane yeşili aşağı attım.
Ha. Yunan, Yun, Yunanlar mı bari?
<laughs> Kanka.
Kanka ateş yükü aldım ben.
Tamam kanka hemen gidelim. Ben de kılıcı
İki tane de T N T var. Birini sana atayım kanka. Neredesin?
buradayım.
Attım kanka. Bir.
Hadi gidelim.
Kanka bu düzgün git beni düşüreceğim ya.
Koydum kanka T N T'yi. Ananı sikeyim, beni uçuracak bu an.
Kanka.
Kırdım.
Aha kanka.
Kanka kırdım. Kırdım. Yatağı kırdım kanka. Sen de. Aa kanka mavi tamamen gitmiş kanka, aferin.
Aa, kanka dur ben bir tane daha ateş yükü alayım. Kanka ben bir ateş yükü attım. Seni de fırlattım. Mavi de fırlattım ama değdi.
<laughs> Değdi kanka. Aslında kanka değmedi ama. Ama değdi.
Ben demir kılıç aldım.
Lan.
Aha kazandık lan. Lan.
Ha, bu kadar kolay mıydı?
Kanka adamlar herhalde, adamlar herhalde köprüden düşüp düşüp durdu kanka.
Kanka sen direkt kanka burada dur ha. Kanka direkt gideceğiz de.
Yok kanka ben bok gibi kuruyorum. Ben saldırmacı. Ben saldırmacı.
Gel kanka. Aa, şurası yok.
Dur blok alayım.
Kanka sen fazladan bir daha blok al kanka. Bloğumuz yine yetmeyecek. Aynı harita geldi. Ve kanka iki kişiyiz. Bir tek mavi ve kırmızı var. Kırmızı biziz, mavi de karşı. Kanka blok al gel. Blok al gel. Blok bitti kanka. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.